Çakalın inine. Bugün kurt çöktü Ulcay.
Orhan.
Orhan ya.
Ama bedeli ağır olur.
Göreceğiz.
Canını sevmezsin.
Sen kimin itisin? Andolsun seni kurtlara yem edeceğim. Çakal soyu.
Küffara saldırı gibi saldırırsın Konur Bey.
Öyle mi dersin? İhtiyar, daha bana lazımsın. Seninle işim var.
Andolsun seni yakalayacağım. Ulcay, kaçamazsın.
Kaç bakalım Ulcay'ı nereye kaçacaksın? Kaç.
Osman. İbrahim Bey, bunun hesabını senden ağır sorar Osman.
Kes! Kendini hala İbrahim Bey'in adamı mı zannedersin ha?
Tekfur'u öldürdüm. İbrahim Bey'in yiğitlerini esir ettim. Bırakmazsan bunun ardı savaştır.
Savaştan korktuğumuz nerede görülmüş ha? Nerede?
Ama dur. Senin ipini tutanın kim olduğunu İbrahim Bey öğrendiğinde o seni kendi elleriyle öldürmek isteyecek.
Benden alacağım bir şey yok Osman. Sana asla hizmet etmem. Şansın varken beni şimdi burada öldür. Yoksa pişman olursun.
Bize yardım ettin, yine edeceksin. Mekece'ye senin sayende gireceğiz. Oğuz!
Beyim.
Şimdi bunu ve şu ardındakileri Alnova'ya götürün. İyice bir kırın. Benimle konuşacak hale gelsinler.
Buyurundur beyim.
Beyim, Ulcay'ı bana verin. Onunla eksik kalan bir işim var.
Solgura. Hele durasın, hele durasın.
Buyurundur beyim.
Hadi.
Hele alasın şunu Oğuz.
Evlat. Mekece'yi Türk'ün yurdu kılmanın vakti geldi.
İnşallah bey.
Haydi bakalım.
Haydi atlara.
Hadi.